Ne oynuyoruz bugün Arda abisin canları?
Ben tek varım.
Doğru ya. <laughs> Ne oynuyoruz? Destina.
Yerden Benim.
Yerden yüksek.
Beni unuttunuz.
Mina seni unutur muyum?
Aa, Arda abi canları da.
Sen benim canım, hepiniz canımsınız.
Ne oynuyoruz? Arda,
Yerden yüksek. Arda abisin canları.
Arda abi nerede? Bugün benim bir arkadaşım var Antalya.
Hoş geldin. Yerden yüksek oynayalım mı?
Evet, alıp evet. Hadi.
O zaman baştan başlayayım yerden yüksek.
Arda, Arda abi sen ol. Sen ol.
Ben hep olacağım.
Arda abi biz oynamayacağız.
Ya neden?
İlk önce arkadaşıma bir farkı göster. Başak sen, sen farkı göster. Evet. Yerden yüksekti.
Yüksekteydim.
Sen farkı göster. Arda abi ben yavaşça gidiyorum Arda abi ben.
Bu arkadaşlar bu arada yarın yüzümü boyayacağım. <laughs>
Buradayız biz, tamam mı? Burada oturuyoruz. Buradan da böyle gidebiliyorsun. Bekle orada, tamam mı? Anne ben. Anne. Ben senin büyüğün oldu. Evet. Beni nasıl görmedin ya?
Ben ebeledim seni.
Ha?
Ebesin. Aslında gitmene üzülüyorum biliyor musun? Hepinizi çok seviyorum gerçekten.
Arda
Sevmesem bu kadar şey yapmam.
Hadi gel ebelemiyor. Tamam biz de oynuyoruz.
Oynuyor musun?
Arda abi. Arda abi. Arda abi.
Kime be?
Ben ebeledim. Yumurta.
Çirik yumurta.
Öbür taraftan geçsene.
Beğeni.
Mina bu seni de takip etmek istiyor.
Beğeni. Ebele. Ebe diyemez ki. Yüksekteyim. Bora.
Doğru.
Ben ebe diyelim ki.
Ha? Oh, kim ebe? Ebe yeren yansın.
Ben ebeyim.
Göz Başak. Başak kayma. Çekil önümden.
Benim. Ya.
Hey.
Yerden yüksek oynuyor mu?
Arda abi. Arda abi. Arda abi çok susadım. Arda abi.
Minacığım ben sana su alacağım şimdi, tamam mı?
Hey. Abi gel.
Min
Arda abi.
Ebesin. Evet. Evet. <laughs>
Şöyle şöyle bir koyduk. Nefeslenmem lazım.
Yarıldın mı?
Atlarım oğlum ben.
Ya kıyamadım. Al.
Atlarım oğlum. Benim adaletliğin. Ebe. Atlarım.
Ya.
Abi. Atlama görelim.
Ya.
Arda abi. Arda abi.
Evet.
Arda abi. O kadar mı? Arda abi.
Yüksekteyim.
Ada. Kime o?
Ada düştün mü? Ada be.
Ebe.
Bu arada şey.
Arkadaşlar. Beni bulmadım.
Adacığım iyi misin?
Ada iyi mi?
Ben de geçen gün demire vurdum ayağımı. Adacığım acıdı mı? Tamam.
Şuradan atlayabilir misin? Evet.
Ya ah. Hevesin.
O zaman sen abi.
Adın ne?
Başak.
Başak.
Başak Heyva. Adı ne benim? Başak. Başak.
Başak.
Başak.
Başak. <laughs>
Başak. Evet. Başak.
Benim LOL Bebek'te albümüm var.
Çıktım. Çıktım.
Ama bilemedim Başak. Çok hızlı koşman gerekiyor. Mina kar, destine koş yukarı.
Arda abi. Arda abi. Şu anda beni yakalamaya çalışıyorum. Arda abi gel. Arda abi hey. Arda abi gel.
Evelemesini istiyorum, yapamıyorum.
Arda abi yardım.
Çekirdek keyfisi. Ne oldu? Ben indirin şarına, gel şarına.
Arda abi gel.
Gel korkma, bana söyle. Hadi senin dizin ne kadar kötü olmuş ya.
Gel gel lan sen.
Beni ebele Başak. Ya kıyamadım sana. Evet sen. <laughs> Hadi yukarı çık. Verin ebe. Özlemişim seni ama ya.
Gel.
Ee,
Kime be?
Beril. Ebesin Bora.
Kime be abicim, kime be ya? Kime ya be? Hadi gelsin şuraya. Bye bye. Bye bye.
Sana bye bye canım. Good morning. Good morning canım. <laughs> Efendim Mina.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yes. Efendim.
Ben ebe değilim.
Minacığım ben seninle ice cream oynayacağım, tamam mı? Ondan sonra kovalayacağım. Ebe değilim şu anda.
Arda abi ya.
Ebe.
Hadi böyle böyle. Öyle.
<laughs> Ya çok tatlısın sen, ebeleyim.
Hadi ebele ya.
Ebe. Ebesin.
Evet de ikiye ben nasıl olur?
Beni ebeledi. Ay pardon, ben adayı ebeledim.
Evet. Evet de ikiye ben nasıl olur? Biri onu kovalıyor, öteki de benim.
Destina fındık fıstık.
Ebele. Abi kim ebe ya? Arda abi yükseğe çıktım oğlum.
Baba yerdeki pembe tişörtü.
Ben bayağı yükseğe çıktım. Anneciğim. Hayır ebeden.
Ayağı yüksekteydi.
Hadi ebe.
Yeah. Ice cream.
Evet. Hadi ebele. Hadi ebele.
Ya.
Hadi ebe ya. Hadi.
Arda abi, Arda.
Ebe.
Arda abi.
Efendim.
Senin lor topun nerede?
Burada.
Evet ben.
Ebe. Ebesin.
Versene. Başak hadi evet.
Anam futbol oynatırsan patlarsın. Bir dakika.
Arda abi.
Arkadaşlar son iki dakika sonra iki kötü oynuyoruz.
Arkadaşlar şimdi şuraya çıkacağım.
Son iki dakika. Benim. Arkadaşlar bu arada sümüklü oldum galiba. Burnum akmaya başladı. Burnumu silmem lazım. Bir dakika mendil. Mendil bir dakika bekleyin. Ah. Efendim Mina. Kovalayacağım seni.
Arda abi sen mi besin?
Ebe. Destin ebe. Ebe.
Arda abi. Arda abi.
Geliyorum Mina.
Biz de ona ebeleme beni.
Arda abi, Arda abi. Arda abi.
Özleyeceğim ama gidince seni, biliyor musun?
Arda abi baksana bana. Arda abi kameraya dön.
Ha.
Arda abi geliyor.
Arda abisinin meleği. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdi başka bir şey oynayacağız. Görüşürüz. Çok seviyorum. Bay bay.